İş yerimiz SUN&RİSE Apart Hotel, Brüksel'in en güzel ve en büyük caddelerinden bir tanesinde bulunuyor. Çok şeyde, sentrumdayız. Brüksel'in merkezindeyiz. Ve, ve her tarafa çok çok kolaylıkla her, her tarafa ulaşabiliyoruz. Ve tren istasyonundan, Gare du Midi'den buraya direkt metroyla beş dakika mesafesinde direkt otele, otele ulaşabiliyoruz. Havaalanından on dakika. Kendi otelimizin shuttle servisi de var. Kendimiz bizzat gidip müşteriyi istediği yerden alıp gelebiliyoruz otelimize ve her tarafa yakınız. Metroyla Brüksel'in bir ucundan bir ucuna on dakikada her tarafa ulaşabiliyoruz. Bizlere ulaşabilmeniz için SUN&RİSE Apart Otelimiz Boulevard Leopold altmış üç bin seksen Brüksel'dedir. Telefon numaramız sıfır iki dört yüz yirmi beş yirmi altı sıfır sıfır ve, ve, ve son olaraktan şey, e-mail, e-mail adresimiz e-mail adresimiz info at sunrise apart hotel nokta b e b e adresinden bize ulaşabilirsiniz. Otelimizde bütün her şeyimiz mevcuttur. Sabah kahvaltısı, açık büfe vardır. Sabah kahvaltısı olaraktan kahve, çay, her istediğinizi bulabilirsiniz. Mini, mini barımız vardır odalarımızda. Odalarımız hitap eden tek kişilik odalarımız vardır, iki kişilik odalarımız vardır, üç kişiden altı kişiye kadar odalarımız vardır. Toplam on yedi tane dairemiz vardır. Her kısma, her kişiye hitap eden fiyatlarımız vardır, odalarımız vardır. Kişi başı burada, burada gelip rahatlıkla elli dokuz euroya kalabilirler, kahvaltısı dahilinde içinde. Dairelerimiz vardır. iki kişilik, üç kişilik, altı kişilik dairelerimiz vardır. Çift kişilik odalarımız yetmiş beş eurodur kahvaltı dahil içinde. üç kişilik odalarımız yüz on eurodur. dört kişilik odalarımız yüz yirmi dokuz eurodur. Kahvaltı dahil içindedir. İsteyen aşağıda kahvaltısını yapabilir. İsteyen de daha apartman dairesinde kendi kahvaltısını ya da yemeğini yapıp hazırlayabilir.
Bugünkü resepsiyonumuzun öncelikle açılış amacını söylemek istiyorum. Ee, Brüksel'in merkezinde e, güzide bir mekan açmış bulunuyoruz. Türkiye'den ve tüm dünyadan gelecek olan misafirlerimizi e, en güzel şekilde ağırlamaya hazırız. E, hazır hissediyoruz kendimizi. E, öncelikle Sayın Bakanımızın e, açılışımıza ikamet etmesi, e, sayın siyasilerin, özellikle e, Belçika Türk iş adamlarının e, açılımızı, açılışımıza iştirak etmesi gerçekten e, bizi çok sevindirdi. E, iş dünyasındaki e, güvenimi e, bir kez daha güven verdi bana. E, onların destekleri gerçekten çok çok önemliydi benim için. E, hepsine çok çok ayrı ayrı teşekkür ediyorum e, katıldıkları için. Bundan sonra e, en güzel şekilde, en iyi şekilde e, hizmet vermeye e, devam edeceğiz inşallah. E, bunun yanı sıra ikinci projelerimiz, üçüncü projelerimiz arkası arkasına gelecek. En güzel şekilde hizmet vermeye çalışacağız.